Bizler tabii P T T emekçileri olarak bin sekiz yüz kırk yılından beri e, her türlü iklim şartlarında, doğal afetlerde, savaş, salgın koşullarında o hal dönemlerimiz, dönemlerinde mesleğimizi büyük bir özveriyle icra ediyoruz ve şu anda da icra etmeye devam ediyoruz. Aynı zaman, zamanda özellikle son dönemlerde P T T ile ilgili zararın çok olduğu sıkça yazılı ve görsel basına yansımaktadır. Bu zararların sebebi çalışan kamu emekçileri değil, P T T'yi kamu hizmeti veren bir kurum olmaktan çıkarıp bir şirket gibi yöneten zihniyetten kaynaklanmakta olduğunu biz biliyoruz. P T T'nin imajı bozulacak denilerek emekçilerin sosyal medya hesaplarını takibe alıp ceza ve sürgünle uğraşan P T T Genel Müdürlüğü'nün asıl görevi kurumda yolsuzluk ve hırsızlıkların önüne geçip şeffaflığı sağlamaktır. Ve aynı zamanda bizim de temel taleplerimizden biri budur. P T T Varlık Fonu'na devredilmesinin ardında kitler içinde en çok zarar eden kurumlardan biridir. Nitekim o dönemde ilk Türkiye Varlık Fonu kurulduğunda e, Haber-Sen tarafından o zaman Türkiye Varlık Fonu'nun nasıl bir yere evrileceği ve bununla ilgili çalıştaylar yaptık ve nitekim bugün dediklerimizin çoğu gerçekleşiyor. T B M M'de K İ T Komisyonu'ndaki görüşmelerde Genel Müdür Hakan Gülten iki bin on sekiz yılında iki yüz on altı milyon lira kar eden P T T'nin iki bin on dokuz yılında bir milyar iki yüz on sekiz milyon, iki bin yirmide ise yedi yüz kırk bir milyon zarar ettiğini açıkladı ve iki yıllık toplam zararın bir milyar dokuz yüz elli dokuz milyon olduğu açığa çıktı. Özellikle K İ T Komisyonu'nda sorulan sorular, K İ T Komisyonu'nda özellikle kamu emekçilerine yapılan baskılar, mobbinglerle ilgili sorulan soruların da yazılı bir şekilde cevap verileceği ve o anda cevap veremediklerini, zor duruma düştüklerini orada tutanaklarda, özellikle K İ T Komisyonu'ndaki tutanaklardan okuduk. P T T'yi zarara uğratan yöneticiler ise yargılanmak yerine ödüllendirilerek yüksek maaşlarla yeni görevlere getirildiler. Yani malumunuzdur, son dönemde zaten kamuoyunda da onca paylaşıldı. Bazıları iki maaş, bazıları üç maaş, bazıları Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda, bazıları aslında görev süreleri bitmesine rağmen daha da P T T'den maaş alıyorlar. En son Mayıs ayında da maaş ödemesi yapılmış arkadaşlar. Peki buradan sormak gerekmez mi? Bir yılda iki yüz on altı milyon lira kar eden P T T, iki yılda bir milyar dokuz yüz elli dokuz milyon lira nasıl zarar eder?
Bunu nereden biliyoruz? iki bin on sekiz iki bin on dokuz Sayıştay raporlarından biliyoruz. Aynı zamanda bu konuda KİT Komisyonu'nda yer alan, aynı zamanda denetleme görevi olan milletvekillerin araştırmalarıyla, bizim yaptığımız araştırmalarla ne kadar aslında yapılan usulsüzlük ve ihalelerin olduğunu, aynı zamanda iştirakçı şirketler yoluyla P T T'nin zarara uğratıldığını biliyoruz. Peki bunca zararla P T T, P T T'de neler yapılabilirdi? Emekçiler hangi talepleri karşılanabilirdi veya bizim hangi taleplerimiz karşılanabilirdi? Buradan diyoruz ki taşeron ve ihaseli çalışma biçimi kaldırılarak güvenceli iş, güvenceli gelecek amacıyla iş barışının bozulmaması için tüm çalışanlar ayrım yapılmaksızın, yapılmaksızın kadro verilebilirdi. elli beş yaşından sonra resen emekliliğe sevk edilen dağıtıcılara yıpranma hakları verilebilirdi. Özellikle her yerde boy boy resim veriyorlar. Pandemi döneminde P T T çalışanları bu kadar fedakar, bu kadar cefakar deniliyor. Peki bunun karşılığında yıllardır bütün sendikaların talebi olan e, yıpranma payı fiili maaş zamı olarak ödenebilirdi ve şu an o özellikle yapılan o usulsüzlükler, yolsuzluklarla, hırsızlıklarla, örneğin nedir? Orada harcanan paralarla dağıtıcıların yıpranma payları ödenebilirdi.